Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir önceki videoda diye tahmin ediyorum, evet. E, dört tane karakter demiştik. Hemen ardından çekiyoruz. E, kromatiklerin e, gücü adında bir video. Bakalım Surge ile, evet, wow dedi, wow, ne biçim seslendirme o ya. Ama yani güzel iş yapmışlar. Surge ile Gale oynayacağız. Bakalım ne olacak. Aldık onu. Am aman aman. Oy, iyi, iyi gameplay yaptı orada. Dur dur Piper, dur aksesuarını kullanma. Sakin ol bir reis. Bu arada o Gale'ın yıldız gücü bir çıksa. Bir çıksa. Dur be kardeşim. Bir işimiz var herhalde. Bir enerji almaya gidiyoruz be. Yav. Şans mıdır nedir adam Yusuf'a vururken <laughs> kaza kurşunla gittik. Al al. Al. Al, ben mi alayım bunu? Şunu da aldım. Hop, fake'imi attım. Hop. Çok salak bir gameplay. Ben oraya gideceğini sanmadım. Arkadaşlar benim ultimi acilen doldurmam gerekiyor böyle. Ağır tonajlı araç gibiyim yani gerçekten. Çok salakça. Evet. Mükemmel bir aksesuar Yusuf'tan. Adamlar burada işi büyütmüş. Ben ölüyordum yalnız. Arada ben ölüyordum. Tamam tamam. Hey. Hadi oğlum bir mermi dolduracaksın be. Ya Max otospam yapma be abim. Otospam yapma dedim, ben yaptım. Her neyse. Ah! Yani salak sulak ölüyoruz. Olacak iş değil. Ama bu el affetmek yok. Şu çok komik olmuş ya. Seslendirme niye dikkatimi çekti bu kadar? Oy. Bir sakin be abi.
Biliyor bu işi bu arada. Bir, bir biliyor bu arada. Şunu aldım. Aldım, kaçtım. Sen git. Adamları bir Hilal Turan taktiğine. Aa, oğlum bir vuruşuma ölüyormuş o adam. Ben triggerlandım bir orada. Aksesuar falan kullandım. Alttan Piper sık. Bak. Piper git ya. Piper, Piper işine git. Saldım kardeşim. La saldım saldım. Şu an benim tablet kastı. Evet. Buradan ölmezsek bu arada birinci olabiliriz. Tamam. Evet, susmuş olabilirim orada. Konuşmadığım için özür dilerim. Ama yani orada konuşsam büyük ihtimal ölebilirdim. Dikkatimi dağılırdı. Ben bir şunu basayım. Sen kimin arkadaşını kimin yanından aldın lan? Lu. Tamam abi. Abi, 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 abi tamam oha. beş yüz altmışa kadar indirmezsin de. Ne biçim güçlü karakterim, ben ilk defa bu kadar hasar yedim. Garibim. <laughs> Geldi gibi oldu. Bunları oynayalım ya. Aynen be El Primo. El Primo adamdır. Adam mıdır? Adamdır. Tamam. La bir dur ama Lu, Lu kadar ben edepsiz birini görmedim. Bir sal da bir oynayak be. Zaten birincisiniz. Aa. Onu nasıl almayı başardı? Ben doğdum. Doğdum. Vallahi doğdum. Ah be. Yani yüzüyoruz yüzüyoruz. Kuyruğuna geliyoruz ama alamıyoruz. Bu arada orada Yusuf'un gameplay'ini yani susarak izledim. Konuşsam edepsizlik yapmış olurdum yani. Gerek yok. Al onu al. Al ben mi alayım? Sen aldın. Güzel güzel. Oğlum niye gittik oraya? Bazen böyle salak saçma <laughs> hareketlerde bulunabiliyoruz. Surge'ün verdiği tepkiyi verebiliyoruz buna. Ne biçim tepkidir?
Hop kardeşim selamun aleyküm. Bir sıkıntı mı vardı? Hemen hemen hallederim. Hemen süper Surge olarak olaya dahil olduk. Hatta süper kromatikler. Kromatikler bu arada iç yapı arkadaşlar. Kullanın. Varsa. Yoksa alın. Yani bu ikili iyiymiş. Onu test ediyoruz şu an. Aa, ben aksesuara bastım. Allah Allah. Neyse ya. Hayır. Abi bu aksesuarlar niye böyle ya? İşlemedi bak. Başta boyu alsam ben şu an ölmüyordum. Yani salak saçma öldük. Şunu al istiyorsan on bir neyse. Bunu al. Al. Ben alayım. Adam orada savaşıyor. Ben neyin derdindeyim ya. Kardeşim selamünaleyküm ya. Surge'ün bu aksesuarı mükemmel. İşte daha demin kullansaydık daha da mükemmel olurdu diye düşünüyorum. Kardeşim be. Zorlama be. Zorlama be. Heh. Zorlama istiyorsan. üç enerji. Fena değil de biz niye niye aynı kutuya vurduk ya? Bu elde alırsak yani herhalde. Ben böyle gameplay görmedim yani. Aman. Lan niye bir A F K kaldın sen orada ya? Yemedim. Yemedim. Kanki ayrılmayak be. Biliyordum bo ben senin orada olduğunu be. Hadi. Hadi. Hadi sen niye duruyorsun ama sen durma. Sen durma aman. Şurada bo hala burada mısın be? Bo hala burada mısın be kardeşim? Güzel. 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 Büyük ihtimal internetinde bir sıkıntı var. Şunu basayım. Bunu basmaktan zarar gelmez. Uç bana. Heh. Videonun başlığı uç bana derim. Komik olurdu yani. Hadi be kardeşim aldık.
Güzel. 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 Kanki nereye uçtun öyle? Abi. Önümde değilsin zannettim ya. Yani artı otuz kupa. altı yüz beş yapmış. Ben beş yüz yetmiş beş yapmışım. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir bölüm oldu. Surge ve Gale ikilisini e, test ettik. iki bin görmüş haritanın adı. E, bence güzel oyunlar geçirdik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.